Hayat bazen en beklenmedik anlarda ağırlaşır. Sanki dünya durur ama biz yolumuza devam etmek zorunda kalırız. Gözyaşlarımız görünmez olur, duygularımız içimizde sessizce fırtınalar yaratır. Eğer şu anda kalbin yorgunsa, ruhun sessizse ve kendini yalnız hissediyorsan, bu video senin için hazırlandı. Hazırsan başlayalım. Çok sakin bir sabah, daha güneş yeni yeni kendini göstermeye başlamışken, yaşlı bir adam kocaman bir çınar ağacının altında, gölgesinde bir bankta oturuyor. O yaşlı adam her sabah saat tam 9 olduğunda sessizce hep aynı banka gelip otururdu. Mevsimler gelir geçerdi, kış olurdu, yaz gelirdi ama onun bu gelişi hiç değişmezdi. Rüzgar çok sert de esse, yağmur her yerini ıslatsa da o her zaman oradaydı. Üzerinde rengi biraz solmuş bir palto, ellerinde geçen yılların izleri ve gözlerinde birini bekler gibi derin bir bakışla otururdu. Ama kimi ya da neyi beklediğini kimse tam olarak bilmezdi. Belki de insanlar sormaya çekinirdi. Çünkü bilirsiniz, bazen bazı cevapları duymak, belirsizlikle yaşamaktan daha zor gelebilir. Bir ilkbahar sabahıydı. Parkta çiçekler açmış, hava mis gibiydi. 5 yaşlarında, elinde bir balon tutan, gözleri pırıl pırıl parlayan meraklı bir çocuk, bu yaşlı adamın yanına geldi. Çocuksu bir cesaretle sordu. "Dede, neden her zaman burada oturuyorsun?" Yaşlı adam, yüzünde hafif, tatlı bir gülümsemeyle başını çocuğa doğru çevirdi. Alçak bir sesle cevap verdi. "Bekliyorum, güzel çocuğum." Çocuk daha da meraklanmıştı. "Peki, kimi bekliyorsun dede?" Bu defa yaşlı adam gözlerini uzağa, parkın sonuna doğru çevirdi. Gözleri biraz yaşarır gibi oldu ama sesi hala sakindi. "Onu," dedi yavaşça. Gözlerimi kapattığımda bile yüzündeki her çizgiyi hatırladığım, gülüşünü hiç unutamadığım kişiyi. Bu sözlerden sonra sanki parktaki bütün sesler bir anlığına durdu. O an orada sadece yaşlı bir adam ve meraklı bir çocuk yoktu. Aynı zamanda yaşanan bir geçmiş, kalplere dokunan bir hikaye, unutulmayan bir iz vardı. Peki ya sen? Hayatında birini ya da bir şeyi böyle uzun uzun bekledin mi hiç? O bekleyiş sana neler düşündürdü? İstersen yorumlarda bizimle paylaş. Çünkü bazen en içten duygular böyle samimi paylaşımlarla daha anlamlı olur. Çocuk, duyduklarından sonra bir süre sessiz kaldı. Küçük kalbi tam olarak anlayamadığı bir duyguyla dolmuştu. Sonra sanki dünyanın en önemli sorusunu soruyormuş gibi, "Onu çok mu özlüyorsun?" diye fısıldadı. Yaşlı adam bu kez hiç düşünmeden, sanki bu soruyu hep bekliyormuş gibi, "Her gün, her an," dedi. Ama en çok da böyle sessiz sabahlarda, güneş yeni doğarken, çocuk küçük başını düşünceli bir şekilde yana eğdi, bu derin duyguyu anlamaya çalışır gibiydi.
Peki o niye gelmiyor diye sorduğunda yaşlı adamın yüzünde buruk bir gülümseme belirdi. Çünkü güzel çocuğum, bazen insanlar bu dünyadan ayrılsa da sevdiklerinin kalbinde bıraktıkları o yerden hiç gitmezler, dedi. O her zaman buradaydı. İşte tam da şu oturduğumuz bankta. Her sabah benim yanı başımdaydı ve ben ne kadar zaman geçerse geçsin onun o içimi ısıtan varlığını hala hissedebiliyorum. Eski zamanlardan bir bilge şöyle demiş: Gerçekten seven kalp unutmaz, sadece özler ve o özlemle yaşar. İşte yaşlı adamın yaptığı da tam olarak buydu. Onun için karısı ölmemişti. Sadece bedeni bu dünyadan ayrılmıştı. Ruhu, anıları, sevgisi hep o banktaydı, onunlaydı. Bu yüzden her sabah oraya gelmek onun için bir görev değil, sevgisini ve anılarını canlı tutmanın bir yoluydu. O bankın yaşlı adam için çok büyük bir anlamı vardı. Orası sadece oturulan bir yer değildi. Bir ömrün, başlayan bir aşkın, birlikte gülmelerin ve bazen de sessiz gözyaşlarının her şeyi gören biriydi. Sanki her bir tahta parçasından, her bir çivisinden anılar fışkırırdı. Her sabah oturduğu o aynı yerde, yıllar önce onun bıraktığı o hayali sıcaklığı arardı. Hatta bazen hafif bir rüzgar estiğinde, gözlerini kapattığında, onun o tatlı sesini, neşeli gülüşünü duyar gibi olurdu. O gün, meraklı çocuk parktan gittikten sonra, yaşlı adam bir süre daha tek başına oturdu. Gözlerini kapattı, derin bir nefes aldı. Sanki o anda zaman durmuştu. Geçmiş, şu anla birleşmişti. Bankta tek başına oturuyor gibi görünse de aslında kalbi hiç yalnız değildi. Çünkü bilirsiniz, bazı anılar, bazı sevgiler insanın içine öyle bir yerleşir ki, onlarla yaşarsın, onlarla konuşursun, onlarla nefes alır, onlarla sessiz kalırsın. Yıllar yıllar önceydi. İşte tam da o bankta, onunla oturdukları o ilk, unutulmaz gündü. İkisi de çok gençti, hayalleri kocaman, umutları capcanlıydı. Elini ilk kez tuttuğunda kalbinin yerinden çıkacak gibi attığını dün gibi hatırlıyordu. Kadın, gözlerinin içi gülerken şöyle demişti: "Beni hep burada bekle, tamam mı? Eğer bir gün bir nedenle gelemezsen bile, bil ki ruhum, kalbim yine tam da bu bankta, senin yanında olacak." İşte o günden sonra, hayat onları ne kadar zorlarsa zorlasın, adam hep o sözün, o masum yeminin izinden gitmişti. Zaman hızla akıp giderken, insanlar değişti, parkın etrafına yeni binalar yapıldı. Parkta oynayan çocuklar büyüdü, başka okullara gitti. Hatta ağaçlardaki kuşlar bile belki başka yerlere uçtu.
Ama o banka her sabah aynı bağlılıkla oturan adam hiç değişmedi. Çünkü kalbinin en derininde taşıdığı o sevgi, zamana ve bütün değişimlere karşı duracak kadar çok güçlüydü. Çevresindeki iyi niyetli insanlar ona sık sık, "Artık onu düşünme, hayatına bak," dedi. Ama kimse o anıların onun için ne kadar canlı, ne kadar gerçek olduğunu, her sabah o bankta o anıları yeniden yaşamanın ona nasıl bir huzur verdiğini bilmiyordu. Sevgi, bazen kısacık bir notta, bazen sıcacık bir bakışta, bazen de içten bir sarılmada gizlidir. Ama en saf, en gerçek sevgi, bütün zorluklara rağmen sabırla, umutla beklemeyi seçen o vefalı kalpte yaşar. Çünkü beklemek bir inançtır. Sevdiğine, anılara ve o bitmeyen bağa olan güçlü bir inanç. Yaşlı adamın gözleri yine nemliydi ama artık ağlamıyordu. O, gözyaşlarını kalbinin içine akıtmayı, üzüntüyü de sevinci de sessizce yaşamayı öğrenmişti. Belki de en çok bu yüzden her sabah aynı saatte gelip o bankta oturuyordu. Başkalarına göre sıradan bir alışkanlık gibi görünen bu durum, onun için çok önemli bir söz, bir adanmışlık gibiydi. O bank artık sadece bir oturma yeri değil, adeta yaşayan, nefes alan, çok şey görmüş biriydi. Çınar ağacının gölgesi, güneşin yerine göre her sabah biraz daha farklı düşüyordu toprağa. Ama adam için değişen hiçbir şey yoktu. O, her sabah aynı saatte gelir, ceketinin iç cebinden özenle çıkardığı, kenarları biraz eskimiş, üzerinde zamanın izlerini taşıyan eski bir fotoğrafı eline alır, bir süre o gülen yüze bakar, sonra yavaşça, sanki çok değerli bir şeyi korur gibi cebine geri koyardı. Kimseyle tek kelime konuşmazdı ama parktaki herkes, hatta ağaçtaki kuşlar bile onu tanırdı. Parkta top oynayan çocuklar bile bazen oyunlarını bırakır, sessizce konuşarak onu gösterirlerdi. Bak, o amca yine gelmiş, yine aynı yere oturmuş. Bu, geçmişi sadece hatırlamak değildi onun için. Bu, adeta geçmişi her anında yeniden yaşamak, o anıları canlı tutmak gibiydi. O bankta oturduğunda sanki zaman durur, her şey değişir, geçmiş yeniden canlanırdı. Yıllar önce duyduğu kahkahalar yeniden kulağında çınlar. Sessizce fısıldanan o tatlı sözler yeniden dudaklarından dökülür. Gözlerindeki o anlatılmaz ışık yeniden parlardı. Çünkü yaşlı adam için kaybetmek asla unutmak demek değildi. Onu her gün hatırlamak, onun anısını yaşatmanın tek ve en değerli yoluydu. Her geçen gün bankın tahtaları biraz daha eskiyor, çınar ağacı biraz daha yaşlanıyor, gövdesine yeni halkalar ekleniyordu. Ama adamın içindeki o genç, o taptaze sevgi hep aynı kalıyordu.
O, sanki herkesin yaşadığı zamandan ayrı, kendisine ait, özel bir zamanda yaşıyordu. Kimi zaman paltosunun diğer cebinden küçük, deri kaplı bir defter çıkarır, titreyen parmaklarıyla satırların arasına bir şeyler yazardı. Kimse o defterin içinde hangi sırların, hangi duyguların saklı olduğunu bilmezdi. Ama belki de orada, yıllardır bir türlü söyleyemediği o özlem dolu sözler, bir daha asla tutamayacağı o sımsıcak eller, birlikte bir daha asla yürüyemeyeceği o hayali yollar vardı. O gün, rüzgar nedense biraz daha farklı, biraz daha sert esiyordu. Ağaç yaprakları, sanki gizli bir şeyler fısıldarcasına ses çıkarırken, yaşlı adam gözlerini parkın uzak bir yerine dikmiş, derin düşüncelere dalmıştı. Sanki yıllardır içinde yaşadığı o sessiz, o sabırlı bekleyişe yukarıdan bir işaret, bir cevap gelmesini umuyordu. Ansızın, içinden bir ses gelmiş gibi başını biraz yukarı kaldırdı. Gözlerinin önünde, tam da her sabah gölgesine sığındığı o büyük çınarın en uç dallarından birinde rüzgarla sallanan bir şey gördü. Küçücük, buruşuk bir kağıt parçası, sanki bir kuş oraya bırakmış gibi dalların arasına dikkatlice sıkışmıştı. Belki sert rüzgar onu oraya kadar getirmişti. Belki de bir çocuk oyun oynarken farkında olmadan oraya atmıştı. Ya da belki de biri, bilerek, tam da onun görebileceği bir yere bırakmıştı. Nedeni ne olursa olsun, yaşlı adam o minicik kağıt parçasını gördüğü anda, göğsündeki kalbi, uzun, çok uzun bir zamandan sonra ilk kez bu kadar farklı, bu kadar heyecanlı çarptı. Yaşlı adam, sanki gençliğindeki o ilk heyecanı yeniden yaşıyormuş gibi, titreyen dizlerini aldırmadan yavaşça kalktı oturduğu banktan. Ağır ama istekli adımlarla çınar ağacının altına doğru yürüdü. Gözlerini bir an bile ayırmadan daldaki o umut dolu küçük kağıt parçasına baktı. Bir an durdu, derin bir nefes aldı. Sanki bütün cesaretini topluyordu. Sonra titreyen elini uzattı ve o kağıdı dalların arasından çok dikkatli bir şekilde nazikçe aldı. Rüzgarın o anki sesi yaprakların arasından geçen bir fısıltı gibiydi sanki. Sanki bütün doğa ona bir sır veriyordu. Kağıdı titreyen parmaklarıyla açtığında içini çok güzel bir sıcaklık, yıllardır özlemini çektiği bir huzur kapladı. Yazı. Evet, bu yazı ona çok tanıdıktı. Sanki zamanla sararmış, unutulmuş anıların arasından çıkıp gelmiş, kalbine dokunan bir ses gibiydi o güzel yazılmış harfler. Bugün de geldim, seninle oturdum. Tıpkı her zaman olduğu gibi ve seni hala ilk günkü gibi çok seviyorum. Altında bir isim yoktu. Ama buna gerek de yoktu. Yaşlı adamın gözleri sevinç ve şaşkınlık gözyaşlarıyla doldu. Çünkü biliyordu.
Bu, bir zamanlar sımsıkı elini tuttuğu, her bir gülüşünü ezbere bildiği, canından çok sevdiği o biricik kişinin elinden çıkmıştı. Belki bir hayaldi bu. Belki aklının ona oynadığı tatlı bir oyundu. Belki de gerçekten bir mucize gibi oraya bırakılmıştı. Ama o an bunun hiçbir önemi yoktu. Önemli olan, o gün, o anda yaşlı kalbinin umutla, sevgiyle yeniden atmasıydı. O andan sonra sanki parkın renkleri daha bir güzelleşti. Kuşların sesi daha bir sevinçli oldu. Adam bir sabah yine geldi o parka, o her zamanki bankına. Ama bu kez bir şeyler farklıydı. Artık yalnız değildi. Yanında, gözleri dedesinin gözlerindeki o yeni ışıkla parlayan küçük bir çocuk vardı. Canından çok sevdiği torunu. Bankta yan yana, omuz omuza oturdular. O eski fotoğraf yine ceketinin iç cebindeydi. Ama artık ellerinde geleceğe umutla uzanan başka bir şey daha vardı. O deri kaplı eski defter ve yepyeni bir kalem. Geçmişin o değerli hatıraları artık sadece üzüntülü bir özlem değil, geleceğe umutla bakan değerli bir anıya dönüşüyordu. Yaşlı adam, torununun minik elini tutarak ona hayat hikayelerini anlatıyor, gerçek sevgiyi, sözünde durmayı, sabretmenin güzelliğini öğretiyordu. Ve o eski, vefalı bank, artık sadece üzüntüyle hatırlanan bir yer olmaktan çıkıp, nesiller boyu anlatılacak bir yaşam dersinin verildiği bir sevgi yuvasına dönüşüyordu. Çünkü unutmayın, bazen bir bekleyiş, sadece geçmişe duyulan bir özlem değil, aynı zamanda umutla başlayan bir geleceğe de sağlam bir köprü kurar. Ve gerçek sevgi, eğer yeterince derinse, kalplerde yaşadığı sürece zamanın ve yerin bile ötesine ulaşır, asla yok olmaz. Belki sen de şimdi bu hikayenin sana düşündürdüklerinden yola çıkarak yorumlara, içinden geçen tek bir kelimeyi, tek bir duyguyu bırakmak istersin. Umut, sabır, vefa, aşk ya da sadece içten bir ben de buradayım, anlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.